Evet, merhabalar. İhlara Vadisi Belisırma Köyü Anatolia Restorant'a hoş geldiniz. Evet, ırmak kenarında güzel bir alabalık tesisi. Saç kavurması, kaşarlı mantarı meşhur bir yer. Hemen gördüğünüz gibi ırmağın üzerinde şark köşeleri var. Kendinizi güzel hissedeceğiniz yerler burası. Doğayla iç içe olacaksınız. Vadi manzarası çok güzel. Evet. Burada küçük şelalelerimiz var. Suyun sesini duyuyorsunuz. Bu küçük yerlerde yemek yemek için İhlara Vadisi Anatolia Restorant'a bekliyoruz sizleri. Tamamen doğayla iç içe. Yemyeşil bir alan.